Bu parçada numaralandırılmış yüklemler hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir numaralı yüklem öznesine göre edilgen çatılıdır diyor. Öncelikli olarak balık yağının omega üç yağ asitleriyle aynı olmadığı bilinmelidir. Evet, N çatı ekini almış ve kim tarafından yapıldığı belli mi fiilin? Hayır. Bundan ötürü edilgendir. Doğrudur. iki numaralı yüklem nesnesine göre geçişli çatılıdır diyor. Bakalım. Omega üçlerin genelde balık yağından elde edildiği söylenebilir. Fakat bunların balık dışında besinsel kaynakları da vardır. Bir defa vardır zaten isim. Fiil bir cümle değil. İsim olan cümlelerde ne yapıyoruz? Çatı yok. Arayamıyoruz zaten. Evet. Cevabı B olacak. Diğerlerini de inceleyelim. Alamazsınız yüklemine etken diyor. Evet. Siz alamazsınız. O yüzden etken. E, dört numaralı yükleme geçişsiz diyor. Bulunur. Evet. Onu bulunmak var mı? Maalesef yok. O yüzden geçişsiz. Yani sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği. Çatı özelliği aranamayacağı halde geçişli çatı demiş.